Yoldaş. Yoldaş. Nasılsın oğlum? Evet, cümleten selamlar değerli takipçiler. Bayburt'tan selam olsun. Saatimiz 12.30. Saatin hiçbir önemi yok tabii ki. Önemli olan sevgimiz, gönül vermiş olduğumuz atlarımız. Değil mi yoldaşım? He oğlum. Sizlere bugün atlar hakkında bir test yapacağız. <laughs> Dur şımarma. Elimde görmüş olduğunuz bir elma. Tabii ki bunu yemeyeceğim. Bir test yapacağım. Bakalım atımızı güzel bakmış mıyız? Evet. Elmamızı atımızın beline koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi elmamız atımızın belinde güzelce duruyor. Şşt, şımarma. <laughs> Oynamak istiyor böyle. Atlar güvendiği kişilerle oynamak ister, onu söyleyeyim. Yani insanlar konuştuğu gibi, açıldığı gibi hayvanlar da göğsünü dayar. Böyle ısırıyormuş gibi yapar. Bunlar güvenden gelir. Yani bunlardan kesinlikle atta bir şey yapıyor diye korkmayın. İşte görmüş olduğunuz gibi atımızı bakıyoruz sevgiyle. İşte sevgiyle baktığımız gibi Cenab-ı Allah da yardım ediyor. Sonunda böyle güzellikler oluyor. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kişi güzel şeyler düşünürse, başkaları için de güzellikler isterse Allah ona güzellikler verir. Kişinin yüreğinde ne varsa sözlerinden de onlar dökülür. Rabbim herkesin, her zaman söylüyorum, gönlüne göre versin. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Emeğin sonunda karşılığını görmekti. Allah herkesin sevgisinin karşılığını versin. Bunu söylüyorum ben. Elma al alma, gönül alma demiş atalarımız. Bir elmayla bile atın gönlü alınır. Şimdi elmamızı atımıza verelim. Atımız da güzelce yesin. Değil mi yoldaş? Al bakalım bir ısırık. Oğlum yarım al. <laughs> Evet, yarısını aldı. Tamam, yarısını ye, yarısını ye. He? He kara gözlü.